Herkese merhaba sevgili mitoloji severler. Bugün Antik Yunan'ın en büyüleyici figürlerinden birine, yani vahşi doğanın, avcılığın ve masumiyetin koruyucusu Tanrıça Artemis'e ışık tutuyoruz. Zeus ve Leto'nun kızı, Apollo'nun ikiz kardeşi Artemis, ayın zarafetini ve ormanların gücünü üzerinde taşıyan eşsiz bir tanrıça. O elinde yayı, yanı başında sadık geyikleriyle ormanlarda dolaşan, doğayı ve hayvanları canından çok seven bir bakire olarak tasvir edilir. Apollon güneşi temsil ederken, Artemis ayın ışıltısını simgelerdi. Anne acısına tanık olduğu için evlenmemeye yemin eden Artemis, bekaretin ve saflığın da sembolüydü. Kendisine yaklaşmaya çalışan erkekleri geyiğe çevirmesiyle bilinir. Ama aynı zamanda çocuk bakımı ve doğumun da destekçisiydi. Efes'te ise tüm doğayı dölleyen, bereketli bir tanrıça olarak anılırdı. Artemis, bize doğayla uyum içinde yaşamanın ve kendi değerlerimize sahip çıkmanın önemini hatırlatır. Onun hikayesi hem gücü hem de zarafeti bir arada barındırıyor, değil mi? Umarım bu kısa yolculuk hoşunuza gitmiştir. Mitolojinin derinliklerine dalmaya devam etmek için kanalıma abone olun